Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif bir açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi e, büyük fincanda bakıyorum. E, Patates Baskı Atölye'nin atölyesinin bana göndermiş olduğu fincanda bakacağım bugün. Çok seviyorum. Benim adıma yaptıkları bir evet fincan. Şöyle bir gösterelim. Falımda ne var yazıyor arkadaşlar. Bir de Sevim abla yazıyor. Hepsini yazmışlar yani, benim gönlümü fethettiler sağ olsunlar. Ee, bir de arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlar için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Ee, birlikte karar veriyoruz tabii ki randevu saati konusunda görüşmelerimizi yapıyoruz. Ee, bir de Instagram hesabım Falımda Ne Var Sevim arkadaşlar. Orayı da lütfen takip etmeyi unutmayın. Orada da beni yalnız bırakmayın. Hediyelerimiz, çekilişlerimiz yapılacaktır. Kesinlikle onu da söyleyeyim. Şöyle bir odaklanın bakalım. Büyük fincan falınız ve falımda ne var falınız arkadaşlar. Haydi bakalım. Çok güzel bir göz aydını yaşayacaksınız. Rabbimin izniyle güzellikler yaşayın inşallah. Kısa kısa yollarınız var, yollara gideceksiniz. Ben öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan. Keyifli seyirler diliyorum. Kendinizi bana bırakın lütfen. otuz beş yıllık bir deneyimle sizlere bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Yan yatmış bir adam var arkadaşlar. Bir beyefendiyle bir problem yaşadıysanız eğer e, bu konuya çok kafa yormanıza gerek yok. Karşınızdaki kişi size adım atacak. Merak etmeyin. Çok böyle telaş etmenize gerek yok. Ne olur ne biter bilmem ne olur gibi kafayı yormayın. Size güvenen bir e, birini de anlatır aslında bu. Sağlığı bozulan birinin e, sizin yardımınıza ihtiyaç duyacağını da anlatır. Bugünlerden de bahseder. Dimdik ayakta durmanız yönünde de bir uyarıdır aslında bu. İnşallah sevgili dostlarım dimdik ayakta duracak. Yardıma ihtiyacı olanlara da şöyle bir koşacaksınız, el uzatacaksınız. Ee, Rabbim alan el değil veren el olmayı da nasip etsin hepimize. Bir de ay çıkmış arkadaşlar, aydınlığı anlatır. Yarım ay rahata kavuşmayı anlatır. Güvenmek, güven duymak anlamına gelir. Kendinize olan güveniniz yerine, yerinize gelecek. Bir de baba tarafı, baba kuzenleri, baba e, evlatlar, kardeşlerden bahsediyoruz. Baba eviyle alakalı konular gündeme gelebilir. Bu konularla ilgilenmek zorunda da kalabilirsiniz.
Ee, elinizde fincan var. Birilerinin anlattıklarına inanmayın lütfen. İkinci kişileri, üçüncü kişileri karıştırmayın. Olayları ikinci kişiden dinlemeyin. Dikkatli olun. Ee, ilk ağızdan dinlemeye çalışın. Şimdi laf değişe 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 size geliyor. Ondan sonra da kafanız karışıyor. Fincan elinizde, böyle bir düşünceli görüyorum sizi. İnşallah aydınlığa çıkan da olaylar olsun. Bir de e, fener çıkmış arkadaşlar. Bu mutluluk dolu günleri anlatır. Mutluluk dolu günlerin sizi ziyaret edeceğini anlatır. Ayaklarınızı yerden kesecek kadar coşkulu bir sevinci anlatır. Allah herkese nasip etsin. Burada coşkulu bir sevinç içinde böyle mutluluklarınızı kahkahalarınızla ağız şeklinizden belli anlatıyorsunuz. Bir de burada Ee, Sivas'ın S'si. Arkadaşlar hep Sivas'ın S'si diyorum. Çocuklarım Sivaslı olunca başka S bilmiyorum herhalde ben. Hep Sivas'ın S'si diyorum. Sivas'ın S'si ya da Ş'si, Yozgat'ın Y'si, Niğde'nin N'si, Bursa'nın B'si, Manisa'nın M'si ve Edirne'nin N'si. İsminizde bu harfler var ise özellikle çok güzel bir göz aydını yaşarsınız. Şeker tadında bir bayram yaşarsınız. Çok güzel sürpriz bir gelen de olabilir. Hasret kaldığınız biri de olabilir. Güzel bir haber de alabilirsiniz bayramüstü. İnşallah güzel şeyler olsun diye duamızı edelim. Böbreklere dikkat edin. Ciğerler, böbrekler, ee, iç organlardan bahsediyor. Hassas olduğunuz bir dönem, aman üşütmeyin. Dikkatli olun. Mevsimsel geçişler de var tabii ki. E, ikili organlara dikkat edin diye de uyarıyor fincanımızın içi. Bir de e, omuzlarınız çıkmış arkadaşlar. Böyle güzel çıkmış, belirgin çıkmış. Üzerinize yüklenen sorumluluklar sizi çok fazla yormuş olabilir. Birilerinin yapması gereken işleri de üstleniyorsanız bu sizi geriyor olabilir, sinir oluyor olabilirsiniz. Kendinizi yoruyorsunuz zaten, o Allah'ın emri de bu sorumluluktan kurtulacağınızı gösteriyor bize. İnşallah üzerinize yüklenmiş bir sorumluluktan kurtulursunuz diye düşünüyorum. Bir de dantel çıkmış, işleme gibi bir şey çıkmış arkadaşlar. Ee, iç içe geçmiş sorunlar ve problemlerin çözüm yolunu gösterir. Çözüm yolunu aramayı gösterir. Hiç ummadığınız bir insandan, hiç ummadığınız bir vakitte fayda görmeyi de gösterir bu. İnşallah fayda göreceğimiz insanlar gelsin. Karşımıza mümkünse zararı olanlar gelmesin. Öyle değil mi? Ve yüksekten düşüyorsunuz arkadaşlar. Temkinli davranmanız gerektiğini anlatır bu bize. Her önüne gelene güvenmemeniz gerektiğini anlatır. Mantık çerçevesinde kararlar alacağınızı anlatır. Bu sizin yararınıza olur diye düşünüyorum. Çünkü bu bir uyarı mahiyetinde bir fincan çıktı arkadaşlar. Dikkat dikkat, S O S der gibi.
Evet. Ee, ve burada e, bir, iki ve bir sayısı çıkmış arkadaşlar. yüz yirmi bir olarak da söyleyebiliriz ama numerolojide tek tek söylüyoruz. bir, iki, bir sayısı çıkmış. Bilinç altında gerçekleşen iyileşmenin ve olgunlaşmanın simgesidir aslında. Bir rakamı emeklerinizin boşa gitmeyeceğini anlatır. Güzel gelişmeler olacağını anlatır. Ee, güzel gelişmelere hazırlıklı olmanızı anlatır. İnşallah Rabbimin izniyle güzel şeyler olsun hayatınızda. Bir dalın üzerine binmiş bekliyorsunuz arkadaşlar. Dal da incecik. Çok cesaretlisiniz. Lütfen öngörünüz olmadan hiçbir işe adım atmayın. Belki elinizde bir iş yeriniz var, devretmek devretmeyi düşünüyorsunuz. Ee, belki bir eviniz var, arsanız var, aracınız var, satmak istiyorsunuz. Acele etmeyin, bir bekleyin bakalım. Bir değerinde satılması önemlidir. Pat diye bir şeylere karar vermeyin diye uyarıyorum sizleri. Evet. Ve burada bir lades kemiği çıkmış arkadaşlar. Biriyle iddialaşıyorsunuz galiba. Yaparsın, yapamazsın, edersin, edemezsin. İddiayı kazanırsınız diye düşünüyorum. Karşınızdaki çok şanssız. Siz vallahi uyanıksınız. Siz kişiyi yersiniz yani o derece. Çok güzel çıkmış. Bir de su yazısı yazılı arkadaşlar. Su zaten yatıştıran bir şeydir. Yani olayları temizler, aklar, paklar, temizler, yur, yıkar. Ee, öyle değil mi? İnşallah su enerjisinin hakim olduğu bir e, fincan bu. Bir de kirpikler, kaşlar, göz tam böyle ortada arkadaşlar. Bu kadar net şöyle göster. Kirpikler bile çizilmiş sanki. O derece. Rabbim güzellikleri yaşatsın. Bizlere de yazın, mutluluğunuza bizler de şahit olalım inşallah. Şöyle bir de tabağımızla bakalım. Tabağımızdan sonra kartlarımızla devam edeceğim. Her zaman olduğu gibi her gün, her sabah tazecik fırından çıkmış gibi, fırından çıkmış ekmek gibi arkadaşlar falınıza bakıyorum. Lütfen sizler de emeğimin karşılığı olarak beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Sizden rica edeceğim. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Evet, şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Telli duvaklı bir gelin var burada arkadaşlar. Saçı topuz, etekler kabarık. Şimdi evinizde gelin olacak ya da evinize gelin alacak olabilirsiniz. Bu bir. Yeni gelin, e, gelin, gelinlik içinde gelin e, yeni işlerin oluşacağını gösterir. Hayalini kurduğunuz tertemiz, iyi niyetle kurduğunuz bir işinde sonuca gideceğini gösterir. Harikasınız. Bu kadar net çıkmış. Ve burada bir de arkadaşlar e, nasıl diyeyim e, Puzzle yapıyorsunuz. Puzzle yapıyorsunuz da bazı e, puzzle'da parçalar eksik. Tamamlamaya çalışıyorsunuz. Şimdi tamamlarken tabii insan sıkılır, üzülür, kırılır, incinir. Ne yapacağımı bilemiyorum, şunu yapamadım, bunu yapamadım. Hırs yaparız değil mi? İşte siz de burada bir konuda hırs yapmışsınız. Şimdi birilerine kafayı takarak hırs yapmayın. Bir şeyleri başarmak için hırs yapın. Şimdi hırsın çeşit çeşit hırs var kişili, kişiliğimizde, insanlarda. İşte burada şöyle söyleyeyim. O puzzle'ın parçasını tamamlayacaksınız. Sabırla, güvenle, istikrarlı çalışmayla, kendinize güvenmeyle. En önemlisi de budur zaten. Onu gösteriyor. Bir kazanın içerisinde bir şeyler pişiyor. Altında da ateşi yanıyor arkadaşlar. Nasibiniz, rızkınız genişleyecek. Rabbim herkese yaşatsın. Bunu, bunu gösteriyor bize. Ve burada küçücük bir filin çıkması da uğurlu gelecek bazı olayların hayatınıza geleceğini gösteriyor bize. Şöyle bir de değişik kartlarımızla bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek bugün e, bize, ne anlatacak bakalım. Arkadaşlar yorumlarınızı unutmayın lütfen. Videomun öne geçmesinde çok faydası oluyormuş. Ben de sonradan öğreniyorum bu tür işleri. E, nokta dahi olsa mesajınızı bekliyorum. Evet. Şöyle bir bakalım, şöyle bir bakalım. Şimdi kafam karışık, ne yapacağımı bilemiyorum. Her şey sarpa sardı. Ne olacak bu işin sonu? Halbuki ben bilgiliyim. Ne yapacağımı biliyorum da. Ee, nasıl diyeyim? Her şey birbirine düğümlendi sanki. Hangi düğümü çözeceğimi şaşırdım. Şimdi düğümü çözenlerin sabrı vardır deriz ya genelde. İpi falan çabuk açabilenler, yumağı açabilenler çok sabırlıdır derler. Ve burada inşallah şöyle söyleyeyim. Üzerinizdeki negatif enerjiyi atabilirsiniz. Bir kere o var. Söylemlerinizle, söylemlerinize dikkat ederek negatif cümleleri hayatınızdan bir kere atın arkadaşlar. Rica ediyorum. Güzellikler yaşayın. Dua, dua etmeyi bile bilmiyoruz biz. Gerçekten bilmiyoruz. Bir şeyin hayırlısı olsun diye dua edilmez. Hayrıma olanı istiyorum. Her şeyin güzelini, iyisi, iyisini istiyorum diye dua edilir. Hayır kelimesi negatiflik oluşturur ve hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Ona göre. Ve burada hem para hem duygusal duygular, hem söylemlerimiz hem hayata karşı verdiğimiz mücadele, bunların hepsi bir karma karışık bir bütün halinde düşünün. İnşallah hayatınıza bunlar gelecek. Çünkü güçlü hissedeceğiniz bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Ve kuş tüyü çıkmış arkadaşlar. Uğur getirir ya. Maddi konularda çok istekleriniz var, dilekleriniz, niyetleriniz var. İnşallah bunların da hayata geçeceğini gösteriyor. Dilekleriniz kabul olsun. E, para konusunda özellikle onu gösteriyor.
Ve burada diyorsunuz ki biz iki kuş sohbet ediyorduk. Sen şimdi üçüncü kişi kara kedi gibi ne girdin aramıza der gibisiniz. Bakın burada böyle bir durum var. Kalbimizi kırmayın ya da bir gruplaşma mı oldu arkadaş grubunuzda? Böyle bir kırgınlık, dargınlık mı oldu? Ya da ilişkinizde bir üçüncü kişi e, müdahil mi oldu olayın içine bilemeyeceğim ama burada üçüncü kişiye karşı bir kırgınlığınız olabilir. Ve burada diyorsunuz ki tilki gibi sinsi etrafımda dolaşanlar var. Renklerini de bilmiyorum ama ne yapmaya çalıştıklarını da anlamaya çalışıyorum. Bir türlü anlayamadım der gibisiniz arkadaşlar. Fakat burada gökkuşağı altından geçen bir ceylan yavrusu var. Seke seke oradan geçiyor tabii ki. İnşallah hayatınızda e, mucizeleri yaşarsınız diyelim. Dileğinizin kabul olmasını ümit ediyorum. Beni izlerken belki bir niyetiniz, dileğiniz var. Rabbimin e, izniyle tabii ki. Burada e, içimi yakan olaylar var Sevim Hanım diyorsunuz. İçim yanıyor. Yani daraldım ben, sıkıldım. Buralardan sıkıldım, yaşadığım yerden sıkıldım, insanlardan sıkıldım. Yaşadığım ilişkiler beni gerdi, üzdü diyebilirsiniz. Bakalım kartımız ne söyleyecek? Merak etmeyin. Siz sağlamlaştırmayı bilirsiniz hayatınızı. Bakın e, çalıları bile, odunları bile birbirine e, çitmişsiniz derler burada. Bağlamışsınız. Birbirine geçirmişsiniz. Bakın ne olursa olsun renkli bir hayata pencere açıyorsunuz siz burada. Bu kadar sıkıntının, bu kadar problemin içinde yine de güzellikleri bulabiliyorsunuz ki ne mutlu. Allah herkese onu nasip etmiyor arkadaşlar. Bakın sıkıntılar olabilir. Herkesin içinde yanan bir ateş, bitmiş bir ateş, yandı bitti, köze dönüşmüş bir ateş olabilir ama burada inşallah sizin bunu sağlamlaştıracağınız ve düzene koyacağınız, daha doğrusu toparlayacağınızı anlatıyor. Ben birine karşı sevgimi, ilgimi gösteriyorum ama karşı taraf tın tın. Bunu anlamıyor. Yani tek taraflı bir sevgi yaşıyor olabilirsiniz. Maddi konularda kendime güveniyorum artık, bir işler yapmak istiyorum. Bir işin ucundan tutmak istiyorum. Projelerim var. Ee, belki bir Ar-Ge çalışmasındasınız. Çalışması içindesiniz. Bir şeyler üretmeye çalışıyorsunuz. Fikir üretiyorsunuz en azından. Bu da güzel bir şey. İşte burada çocukluğunuzdan beri kalan, yarım kalan bir hikayeniz var. Bunlar blokaj oluşturuyor arkadaşlar. Bir türlü olacak işlerinizde sonuca gitmiyor olabilir. Burada bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Geçmişi bırakalım, geleceğe bakalım. Kartımızın anlamı bu. Geçmişe takılıyız. Biz yapı olarak böyleyiz Türk milleti. Geçmişi sorgular sorgular dururuz. Orada bir takılırız. Ben de aynı arkadaşlar. Sadece siz değilsiniz. Böyle bir durum var burada.
Ve diyorsunuz ki ben duygulara küsmüş olabilirim ama benim güvendiğim bir dalım var. Evlatlarım var, param var, işim var, güzelliğim var, sağlığım var. Yani bir şeylere güvenmek, köprüleri de yıkmamak lazım. Hayata karşı güzellikleri de şöyle bir sıkıca tutmak lazım, öyle değil mi? Şimdi bu yıkıldıklarımıza, giden ilişkilere, giden evliliklere, giden insanlara, giden paralara takılırsak biz nasıl önümüze bakarız? Değil mi? Nasıl ilerleriz? Nasıl evlatlarımıza e, ya da nasıl diyeyim, beni izleyen bekardır, nasıl hayata tutunuruz? Öyle değil mi? İnşallah güzel şeyler olacak. Ben öyle kodluyorum. Olumlamamı öyle yapıyorum. Ve diyorsunuz ki ben ayrılıklar yaşadım. Acılar yaşadım. Bu yüzden benim e, hayata tutunmam e, biraz sıkıntılı oluyor. Unutamıyorum. Yaşadıklarımı unutamıyorum. Onun travmasını unutamıyorum. Kolay bir şey değil tabii ki. Ama burada diyor ki artık yetti bitti. Bitti artık. Her şeyin üzerine bir yorgan çekmek gibi, perde çekmek gibi düşünün. Bir şeyleri kapatmak zorundasınız. Devamlı karşı tarafı ya da yanınızdakileri uyarır, ikaz ederseniz karşı taraftakiler irite olur arkadaşlar. Devamlı birini eleştir, eleştir. Bir gün kırk defa birine deli deyin deli olur derlerdi eskiden. Gerçekten de öyle. Onun için lütfen güzellikleri dileyelim. Güzellikler gelsin hayatımıza. Bazen öyle bir hayata sıkı sıkı tutunuyorsunuz. Bazen de öyle bir gevşeksiniz ki sizi tanımak mümkün değil. Duygu geçişleri yaşıyorsunuz. Çünkü kaygı bozukluklarınız var. Ne olacağı belirsiz olaylar kaygı bozukluğuna yol açar arkadaşlar. Hayallerim benim kursağımda kaldı. Hayallerim elimde kaldı. Somut bir şeylere dokunmak, somut bir şeyleri elde etmek istiyorum diyorsunuz. İnşallah sevgili dostlarım, gördüğünüz nankörlükleri, acıları, üzüntüleri unutarak artık gözünüzü açacaksınız. Gözleriniz bile kapalıymış, elleriniz bile bağlıymış. Artık elim kolumun bağını çözüyorum der gibisiniz. Hayata tutunacaksınız diye ümit ediyorum. Ve burada diyorsunuz ki ben bir yıldır bir iç savaş veriyorum zaten. Özgürlük anıtı gibisiniz arkadaşlar. Hem özgürlüğünüzü kazanırsınız, maddi manevi anlamda söylüyorum. Kızgınlıkları bile, acıları bile unutursunuz. Her şey geldi geçti, yaşandı bitti demeyi öğrenirsiniz. İnşallah güzel şeyler olacak diye de ümit ediyorum. Şöyle bir de beni bana anlat kartlarımızla bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek bugün sizler için? Evet, şöyle bir bakalım.
İletişim kurma, haber alma isteği olabilir. Birinden bir ısrarla bir haber bekleyebilirsiniz. Bir şeylerden haberdar olmak isteyebilirsiniz. Çok fazla iletişim kurabilirsiniz. Arkadaş çevrenizi genişletebilir, çok sosyalleşebilirsiniz. Bu aralar e, onu gösteriyor bize. Ve şöyle söyleyeceğim. E, birilerini özlüyor olabilir, özlem, hasret duyuyor olabilirsiniz. Bir kavuşum gerçekleşecek. Onlar da sizi özlüyor, sizin özlediğiniz kadar. Sürekli tekrar eden olayları yaşıyorsanız artık ben tekrar eden olayları, yani dejavu olmak gibi diyelim, e, yaşanmışlıkları yaşadığınızı hissederiz ya bazen, ben bu olayı yaşamıştım önceden, görmüştüm denir. Aynı böyle bir durum artık yaşamayacaksınız. Güzellikleri hayatınıza çekerek güzellikleri, mutlulukları yaşayalım hep beraber sevgili dostlarım. Şöyle bir de şöyle bir de pozitif kartlarımızı açalım. Bakalım pozitif kartımız bugün bize ne söyleyecek, ne söyleyecek? Evet, şöyle bir bakalım. Kalbe dönüş diyor arkadaşlar. Işık soluyorum ve ruhum için esas olana bağlı kalıyorum. Şimdiki ana. Ne kadar güzel bir şey. Şu kartları sildi yani. Hepsini sildi. Ve düşüncelerimi sakinleştiriyorum. Kalbime odaklanıyorum. Işığımın ve büyüklüğümün olduğu bir yer buluyorum. Huzuru ve iç sessizliği buluyorum. Bazen kalabalıklar içinde yalnız hissederiz ya arkadaşlar. İşte burada kendi iç huzurunuza ermek, iç sesinizi dinlemek böyle bir şey herhalde. Siz şöyle bir, bir iki gün kafa dinleme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Kafanızı bir toparlayıp, şöyle bir zihninizi toparlayıp net kararlar verebilirsiniz. Ruhunuz aydınlık içinde olsun inşallah. Ruhunuz özgür olsun. Biz özgür olmuşuz, ruhumuz hapis olmuş, kıymeti yok. Ee, her alanda özgürlük istiyoruz tabii ki. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz benim için. Çok çok sağ olun. Özel açılımlar için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyoruz. Merak etmeyin, cevap veriyoruz. Özel açılımlarımız ücretlidir arkadaşlar. Fatura kesiyorum, vergi ödüyorum devlete. Onu da belirtmek istiyorum. Çünkü ısrarla rüyasını gönderen var, e, falını gönderen var. Arkadaşlar ben de kime cevap vereceğimi şaşırdım. Mümkün değil, bu şekilde bir hizmet vermiyorum. Onu da belirtmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.